Ziyarete gidemiyor. Buradan Çankaya'ya iki buçuk lira gidiş, iki buçuk lira geliş, adam dolmuşa cebinde parası yok. Enflasyonu öldürdüler. Zengin isen benden bağırttırarak niye araba vergisi, emlak vergisi, kira vergisi alıyorsun? Fakir isen Ahmet'e, Mehmet'e, e, kaloriferli dairede oturana odun kömür yardımı yapıyorsun. Alana da verene de yazıklar olsun. Yarın mahşerde yakalana yapışacağım. Bu Atatürk geldi bu zamana kadar, bunlar hükümet kurana kadar Türkiye'nin borcu yüz yirmi milyar dolardı. Bunlar on sekiz senede altı yüz milyar dolara borçlandırdılar. Çocuklarımızın, torunlarımız borçlu. Eğitimin içine ettiler. Zaten eğitim hastaydı Özal döneminde. Özal döneminde adam sinüsü bilmiyor, kosinüsü bilmiyor. Al sana bir diploma, benimle beraber ben dayak yiyerek üç sene ortaokul, üç sene lise bitirmişim. Diploma almışım. O on lira verdi, sen on lira verdin. Konuşmayı bilmiyorsun, dilekçe yazmayı bilmiyorsun, parafı bilmiyorsun. Eğitimin içine ettiler, al sana bir diploma. Bunlar hepten öldürdüler. Ya üç senedir sen ne iş yaptın üç aydır? Okulları tamir et, yap, genişlet. Yeniden okul tut. Madem araba tutuyorsun, sayın milletvekilimizin dediği gibi bina tutuyorsun da bir okul mu tutamıyorsun? Çocukları on beşer yirmişer kişilik sınıfta eğit. Efendim uzaktan eğitim, yakından eğitim. Ey veliye yükledik. Veli ne yapsın? Suç velinin. Şimdi okula gitti mi, gitmedi mi, neyin nesi, neyin fesi? Bak arabalar çıktı iki üç mislisine. Benzin bir ayda yazıklar olsun Mayıs ayında, Mayıs ayında Ramazan'da dört kere benzine zam yaptılar. Temmuz'da bize yüzde beş, yüzde altı verdiler. O beyefendiyi, kaba konuşmayayım, o beyefendiyi bana vereceksin, kaynar suya kafasını sokup sokup çıkaracağım.
Onu yaptı.
Bak bakalım ben yüzde yüz elli nasıl diye enflasyon. Yazıklar olsun. Benim diyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
Ben bir şey daha söyleyeyim bu ara aklıma gelmişken. Ee, pandemiden dolayı e, Türkiye'de bütün e, vatandaşlarımız, yani mal sahipleri kiraları düşürdüler. Devletin şu anda Türkiye'nin dört bir yanında katrilyonlarca kira ödüyoruz. Devletin de bu kiraları düşürmesi lazım. Çağırması lazım o mal sahiplerini. Özellikle Ankara, İstanbul, İzmir gibi yerlerde trilyonlarca para ödüyoruz. Mal sahiplerine diyecek ki kardeşim kusura bakma. Dönem pandemi dönemi. Ben sana geçen sene dört yüz milyon para ödedim. Bu sene iki yüz ödeyeceğim. Bu da benim ricam.
Efendim, peki izlenimleriniz nasıl? on tane yakın.